Bugün eşsiz güzellikleri olan Trabzon Uzungöl'deyiz. El emeği göz nuru olan bir proje hayata sunuldu. Bugün tahta araçla beraberiz.
Burası Uzungöl'deki İnan Kardeşler Otel. Tüm görenlerin ilgisini çeken bu özel araba adeta bir sanat eseri gibi. Tahtadan yapılmış olması ona hem nostaljik hem de doğal bir hava katmış. Üzerinde hiçbir metal parça bulunmayan bu araç tamamen el işçiliğiyle yapılmış.
E, tabii ki Karadeniz insanının üretkenliğiyle alakalı bir şey aslında. Sürekli kafamız farklı çalışıyor. <laughs> Her yerde böyle haberler zaten duyuyoruz. Ee, bunun kaportacı sorunu yok. İşte bir şeysi kırılsa dökülse getiriyorsun hemen her taraf burada marangoz zaten tak tak yaptırıyorsun. Bu ahşap arabalar buraya niye uygun değil diye sorarsak şudur. E, tabii ki yağmurlu bir memlekette e, yaşıyoruz. Dolayısıyla ağacın su çekme e, riski var. Onun dışında hiçbir dezavantajı yok yani ahşabın. Bana sorsan şeyden daha iyi ve bir, bilmiyorum bir kaza anında da daha mukavemetli geliyor bana. Çünkü yeni model arabalara bakıyoruz. Onların o dış saçlarını maçlarını bu teneke yani. Ama bu öyle değil yani buna vursam böyle içeri kolay kolay girmez bu araç yani. E, öyle bir e, avantajı var. Gelecekte ne olur? Ben bir şey söyleyeyim. Bütün samimiyetimle söyleyeyim. Hani ne yazık ki işte bu noktada biraz zayıf gidiyoruz yani bu normal arabadan bir farkı yok yürür olarak yani aşağı yukarı e, frenlerini düzenli kontrol ettiği zaman benzinli motor zaten e, her şekilde her yere gidebilir yani bunun yani normal bir arabanın gidip bunun gidemeyeceği bir yer yok yani. Ha, belki altı vurur dersiniz o olur, başka bir şey olmaz yani. O da zaten normal arabalardan çok da alçak değil, aşağı yukarı aynı yani.
Peki insanlardan nasıl tepkiler alıyorsunuz arabayı gördükleri zaman?
İnsanların tabii çok çok farklı bakıyorlar. Yani e, bir mesela şöyle bir durum oluyor. Sürekli otel önünde durduğu zaman bunun bir yürüdüğünü düşünemiyorlar. Hani sadece ahşaptan böyle tasarım amaçlı yapıldığını zannediyorlar. E, ama e, ondan sonra yürüdüğünü görünce zaten şaşırıyorlar.